Öldü mü yaşıyor mu? Sağlık durumu iyi mi kötü mü? Tam 20 gün sonra ortaya çıkarak tüm bu tartışmalara noktayı koydu. Kuzey Kore lideri Kim Jong, dünyaya ben ölmedim mesajını böyle verdi. Kuzey Kore lideri 1 Mayıs dolayısıyla Suncheon kentindeki bir gübre fabrikasının açılışına katıldı.
성명서에 친필
Kore Devlet Televizyonu'nun 1 Mayıs'ta çekildiğini açıkladığı görüntülerde koronavirüs salgınına karşın Kim Jong'un yüzünde maske yoktu. Herhangi bir sağlık sorunu yaşadığına dair bir emare de gözlemlenmedi. Zaman zaman kullandığı baston bile yoktu yanında.
선조 답례를 보내시어
Kalabalık kendisine yoğun sevgi gösterisinde bulundu her zamanki gibi.
우렁찬 만세 함성은.
Alandaki Kuzey Korelilerin yüzünde maske vardı ama sosyal mesafe kuralı göz ardı edildi. Kuzey Kore lideri kurdele keserek fabrikayı açtı. Ardından fabrikayı gezdi, yetkililerden bilgi aldı. Burada da çevresindeki yetkililer ne maske taktı ne de sosyal mesafe kuralına uydu. Keyfi yerinde görülen Kim Jong'un güldüğü anlar kameralara yansıdı. Sağlığıyla ilgili söylentilere karşın sigara bile içmesi dikkat çekti. Dünya medyasında haftalardır Kuzey Kore lideri hakkında ciddi bir kalp ameliyatı geçirdiği, bu yüzden sağlığının yerinde olmadığı ya da öldüğü yönünde iddialar ortaya atılmıştı. ABD Başkanı Donald Trump'a da Kim Jong'un yeni görüntüleri yayınlanmadan kısa bir süre önce o iddialar soruldu. Trump yorum yapmaktan kaçındı.
Yeah, I'd rather not comment on it yet. Kim Jong Un will have something to say about it at the appropriate time.